Betty iyice hamuru pişirmeye başlıyor. Tabii onun gibi bir profesyonel için bu hiç de zor bir şey değil. Şimdi iyice çalıyor ve ne kadar güzel yaptı. Hamur neredeyse hazır. Çok az kaldı. Büyük bir parça aldı ve onu kesiyor. Durun, Betty bunu neden yapıyor? Çok fazla donat pişirmek mi istiyor? Şimdi bir parça hamura boya ekliyor, gıda boyası. Ne kadar güzel. Mavi renkte. Böylece elinde yumuşak yaptı ve sonra oklavayla dikkatlice açıyoruz. İşte böyle. Ha, sanırım artık her şey ortada. Farklı renklerde boyanmış diğer parçaları da böyle açıyor. Onları üzerlerine koyuyor ve hepsini bir tane büyük donata dönüştürecek. Ve sonra onu böyle büküyoruz. Betty ne kadar güzel. Ve şimdi sadece pişirmek kaldı.